Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Baktat sunar.
Ne verdin aşka, ne verdin ki sen, ıslanan bir mendilden başka. Bir anlık meşke harcadın beni, biraz vicdan olsaydı keşke. Derin kederlere sal beni, canın sağ olsun da kır beni. Sevdamızı yağmura yazdım, bir serçe üşürken gör beni. Kanadım kırık, yüreğim savruk, yıkmaz beni derdinden başka. Sevdalar buruk, insanlar çürük, sen de masum olsaydın keşke. Derin kederlere sal beni, canın sağ olsun da kır beni. Sevdamızı yağmura yazdım, bir serçe üşürken gör beni. Ne Verdin aşka, ne verdin ki sen? Islanan bir mendilden başka. Bir anlık meşke harcadın beni. Biraz vicdan olsaydı keşke. Derin kederlere sal beni, canın sağ olsun da kır beni. Sevdamızı yağmura yazdım, bir serçe üşürken gör beni. Kanadım kırık, yüreğim savruk, yıkmaz beni derdinden başka. Sevdalar buruk, insanlar çürük, sen de masum olsaydın keşke. Kayan yıldızlara say beni, batan gemilere koy beni. O vefasız taş yüreğinde bir çığlık koparken duy beni. Derin kederlere sal beni, canın sağ olsun da kır beni. Sevdamızı yağmura yazdım, bir serçe üşürken gör beni.
Evet, Avrupalı Türklerin, Türkiye'deki gençlerin sevgilisi Murat Basaran, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Avrupa'da inanılmaz izleyicin var. Son yapılan bir araştırmada Avusturya'da bir numaradasın. Bunu öğrendik. Avusturya'da bir numara olman demek, kıyasladığımız zaman Avrupa'da ilk üçtesin en sevilenler arasında.
Teşekkür ederim.
Şuna inan, şu saatte bir saat geri, 9.30 şu anda Avrupa'da. Şu saatte bütün Avrupalı gençler seni izliyor. Buna emin olabilirsin.
Şu an ekranları başında bizi izleyen bütün izleyicilerimize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum.
Sevgili izleyiciler, bir Avrupa'da 7 gün daha, bir Avrupa'da 7 günden daha merhaba. Bu arada Murat Basaran hayranları için şunu söylemek istiyorum sevgili izleyiciler. Eğer Murat Başaran'la telefonla konuşmak isterseniz telefonlarımızı daha sonra vereceğiz ve kendisine merak ettiğiniz soruları yönlendirebilirsiniz. Çünkü Murat Basaran bu programda Avrupalı hayranlarıyla telefondan da olsa kucaklaşacak. Tekrar hoş geldin diyorum sevgili Murat.
Hoş bulduk efendim.
Seni ortaya alıyorum.
Tabii ki.
Bir sürpriz konuğumuz daha var. Evet sevgili izleyiciler, Avrupa'da 7 günde bir önemli konuğumuz daha var. Bu konuğumuz son derece güzel, uzun boyuyla, fiziğiyle podyumların gözdesi ve gerçekten de ünü Türkiye dışına taşmış çok ünlü mankenlerimizden Nilay Dorsa.
Sevgili Nilay, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Şöyle alayım.
<laughs>
Evet, sen bu topuklarla benden uzun duruyorsun <laughs> ama.
Biraz öyle oldu.
Hoş geldin diyorum öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok ilginç bir CV'in var senin ve bunları konuşacağız. Hatta hazırlamış olduğun bir kitap, yayınlanmamış bir kitabın da söz konusu.
Evet.
Ama yani kitabı tabii ki bir <laughs> program boyunca anlattıracak değiliz. Yine de onunla da ilgili konuşacağız. Ve insanlar özellikle bu podyum dünyasının perde arkasını merak ediyor.
Hı hı.
O konuda da senden cesur açıklamalar bekleyeceğiz.
Seve seve.
Avrupalı izleyicilere istiyorsan beraber bir merhaba diyelim.
Herkese günaydın diyorum.
<laughs> Ne güzel günaydın.
<laughs> Böyle canlansınlar böyle.
Evet. Sevgili izleyiciler, program sırasında gerek Murat Başaran'a soru yöneltmek istediğiniz zaman, gerekse Nilay Dorsa, ki Nilay Dorsa da sorularınızı yanıtlayacak. Bizi İstanbul'daki 090 212 601 19 73, diğer telefonumuzda 090 212 601 19 75 nolu telefonlarımızdan arayabilirsiniz. Nilay'cığım tekrar hoş geldin.
Teşekkürler. Nasıl geçeyim?
Buraya alıyoruz seni de. Evet sevgili izleyiciler, Avrupa'da 7 günde biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Euro 2008 ateşini buradan fitilini yakmıştık ve Euro 2008 ile ilgili de biliyorsunuz bir kampanya başlattık. Herkesten önce başlattık bu kampanyayı. Çünkü Euro 2008 yaz ayında başlıyor. Ama bir Türk iş adamı Euro 2008'in ürünlerinin Avrupa haklarını aldı. Türkiye açısından Türk milli takımıyla ilgili ürünlerin Avrupa haklarını aldı. Ve Avrupa'da 7 günde ilerleyen dakikalarda 10 izleyicimize bu ürünlerden de hediye edeceğiz. Tabii her hafta olduğu gibi yine Baktat'ın bildiğiniz gibi o hediye kolisi de program içerisinde yine ilerleyen dakikalarda gelecek. İstiyorsanız şimdi hep birlikte Hollanda'ya doğru bir yolculuğa çıkalım. Hollanda temsilcimiz Ali Okşak, Hollandalı Türk İş Adamları Derneği HOTİAD'ın ikinci ekonomi zirvesini izledi. Bu zirve Maastricht'te yapıldı ve orada da önemli açıklamalar gündeme geldi. Gelin hep birlikte o açıklamaları Ali Okşak'ın haberinden izleyelim.
Kısa adı HOTİAD olan Hollanda Türk İş Adamları Derneği'nin düzenlediği İş Adamları Ekonomi Zirvesi'nin ikincisi Maastricht kentinde yapıldı. Toplantıya başta Hollanda olmak üzere Türkiye ve diğer Avrupa ülkelerinden iş adamları katıldı.
Ekonomik işbirliğinin gelişmesi ve yatırımlar.
Toplantının açılış konuşmasını Türkiye'nin Lahey Büyükelçisi Selahattin Alpar yaptı. Alpar, Hollanda'daki Türk toplumunun ekonomik güç açısından başarılı bir noktada olduğunu ve iki ülke ilişkilerinin bu tür toplantılarla daha da ileriye gideceğini söyledi. Daha sonra kürsüye gelen Avrupa Konseyi Meclisi Başkanı Rene van der, Avrupa'nın Türkiye gibi bir ülkeye ihtiyacı olduğunu, üyelikle ilgili olarak da hem Türkiye'nin hem de Avrupa Birliği'nin yapması gerekenler olduğunun altını çizdi.
Dat men
Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye raportörü Ria Oomen ise Türkiye'nin vaat ettiği anlaşmalara dikkat çekerek düşünce hürriyeti, demokrasi ve özgürlükler alanında atılacak adımlar sadece Avrupa Birliği istediği için değil, Türkiye için de olumlu olduğu için atılmalıdır, dedi.
Evet, Hollanda'daki Türk iş adamlarının bu başarılarının devam etmesini istiyoruz. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz Ludwigshafen'da 9 canımızı yitirmiştik. O felaket sonrasında, o yangın sonrasında. Bu yangınla ilgili araştırma 100 kişinin üzerindeki bir komisyon tarafından araştırılıyordu. Ve gelinen nokta ile ilgili son bir açıklama yapıldı. Ama şunu söylemek istiyorum, daha soruşturmalar devam.